O yüzden şey, yani arabayı alıp buradan vurmamayı düşünüyorsun. Daha sakin bir yere gideceksin, öyle düşün. Merhaba.
Merhaba.
Bekliyorum sahnemin çekilmesini.
Değişik bir duyguymuş. İlk defa araba kullanıyordum ve böyle bir şeye denk geldim. Umarım güzel geçer yani.
Hazırız.
Hemen kameraman. Ses. Akıyor.
Sessiz. Oyun.
Tamam gel gel, nereye gidiyorsun?
Hadi yapalım. Hazırsınız. Ben gittim. üç iki bir Oyun. Ne haber? Nasılsın?
Yuvarladım diyorsun.
Biraz daha etrafını gözle. Adam var mı ona bakıyorsun. Mert, mermiyi o taraftan yiyorsun. Yani senin burandan geliyor. Oraya yaklaştı ya. Sen hemen buradan çıkacaksın hızlıca. Üç el. Burada şey demeni istiyorum. Böyle biraz sinsi bir tavır takınman gerekiyor. Peki sen, peki sen şimdi gibi gibi şey yapabilirsin.
Sen kimin semtinde takılıyorsun ya?
Peki sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sana doğru geliyor ya. Hayır hayır ölmek istemiyorum.
Hayır ölmek istemiyorum, hayır.
Beyler ben düştüm, biri beni kaldırsın.
Biri beni kaldırsın falan diyor.
Hayır.
Sonra ben hallederim diyorum.
Arkadaşlar biri beni kaldırabilir mi? Düştüm.
Ben hallederim. Siz gidin.
Gel.
Ama bence gayet güzel bir deneyimledim yani şu an.
Fırça. üç, iki, bir, nak. Tetik sesini duyunca arkanı dön. Tam dön ama.
Hani ben kimseyi göremiyorum.
Ben sana demedim ya bu kadar açılma diye. Yine bayılmışsın. Gel seni sırtlayayım.
Siz hemen sen sağdaki ağaca, sen soldaki ağaca.
Tamam, hepsi öldü. Temiz.
Geçen ben de aynı böyle gazda kalmıştım. Senin altında da araba vardı. Beni almadan bırakıp gitmiştin.
Mavi alan dibimizdeydi. Sen de hala loot peşindeydin. Ne yapsaydım, senle bekleyip ben de mi ölseydim?
Hadi alalım.
Şimdi aynı.
Hadi geçelim.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.